Merhaba sevgili dostlarım. Duyguyla Duygularımız adlı YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayır diyememek. Sen de herkesi memnun etmeye çalışıyor musun? Hayır diyemiyorsun. Sınırların ihlal ediliyor. Şimdi herkesin kendine şunu sormasını istiyorum. Hayır diyemediğimde bana ne oluyor? Kendimi nasıl hissediyorum? Ya da hayır dediğimde tam tersi, yani sınırlarımı koruduğumda bana ne oluyor? Nasıl hissediyorum? Ve bu ikisinin arasındaki farkı gözlemlemenizi istiyorum. Hayır dediğimde, hayır diyemediğimde hissettiğim olan o ruh halimin arasındaki fark ne? Hangisi beni daha çok mutlu ediyor, memnun ediyor, huzurda hissettiriyor? Bugün biraz oralara temas edeceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Dur ve şunu sor kendine. Neden herkesi memnun etmeye çalışıyorum? Bak, bu soru çok kıymetli. Çok basit gibi görünse de ya da defalarca kendine bunu sor dense de sana, şimdi şu anda, şu anki bilincinle yeniden sor. De ki, neden herkesi bu kadar memnun etmek zorundayım? Zorunluluk hissediyorsun ya, işte oraya bir bak. Herkesin kendisine sorduğu bu soruyu içinde cevaplamasını istiyorum. O iç ses ne diyor, ne fısıldıyor merak ediyorum. Şimdi kendime sordum. Neden herkesi memnun etmeye çalışıyorum? Sevilmek için mi? Biraz önce öyle bir şey söyledim sanki. Terk edilmemek için mi? Yoksa çocukken öğrendiğim hayatta kalma stratejisi mi bu? Mesela sakın karşı çıkma, hayır deme, sakın, sakın kelimesi, aksini yaparsam sanki öleceğim, bana bir şey olacak, sevdiklerime bir şey olacak, bir korku salma. <laughs> Yani sakın hayır deme, sakın karşı çıkma. Yeter ki onlar mutlu olsunlar, sen sus. Şimdi dön bir bak, hangisi sana daha çok yakın geldi, hangisi seni gerçekten samimi geldi, ikna etti. Bir bak. Ve hangisi sana gerçekten çok mantıklı geldiyse, yani senin hayır diyememene sebep oluyorsa, içinde olan o suçluluk duygusuyla Ya evet. Yani ne zaman biri bana kızsa içim daralıyor. Böyle o an ondan özür dilemek geliyor içimden. Hatta daha da kötüsü, hemen kendimi düzeltmeye çalışıyorum ona karşı. Onun istediği bir ben olmaya çalışıyorum. Sen onun istediği sen olmaya çalışırken ne yapıyorsun? Yalancı bir kişilik geliştiriyorsun. Yalancı bir kişilik artık ona sen olduğunu inandırıyor. Ve sen o yalancı kimliğinle herkese, ancak önce kendine mış gibi yapıyorsun. Onları seviyormuş gibi, düşünüyormuş gibi, istiyormuş gibi. Bu roller zamanla seni yoruyor. Zamanla boğuluyorsun, sıkılıyorsun, kendinden uzaklaşıyorsun, kendinden nefret ediyorsun. Çünkü istemediğin bir kişiliğe bürünüyorsun. Bu sen değilsin, sahtesin. Ve bu sahtelik zamanla zamanla seni yorarken sana küçük küçük hastalıklarla belirmeye çalışıyor. O hastalık sen duygularını göremediğin için beden olarak sirayet ediyor. Aslında bir şey anlatmaya çalışıyor. Hey, ben hastalık, merhaba, ben geldim. Sen o zaman ona hayır diyemediğin için kendini kötü hissettin, içine attın ve içinde bir hayır patlaması vardı ama bunu dışarıya değil içeride patlattın. Ve ben o patlamasının yansıması olarak, hastalık olarak geldim sana. Lütfen artık içine dön diye konuşur seninle. Hatta deriz ki, aa, hasta mısın sen, şifayı kapmışsın. O hastalık şifa için sana belirir, gelir, kapını çalar. Sen anlarsan, gerçekten neden geldiğiyle ilgili kendine sorular sorarsan, bu hastalık bana ne anlatmaya çalışıyor? Bu hastalık neyi fark etmemi istiyor benden? Ben nerede kendimi unuttum, duymadım, görmemezlikten geldim de ruhumu, duygularımı, yüreğimi, kalbimi yordum ya, üzdüm de. Neyi fark etmedim de bana bu hastalık bir şey fark ettirmeye gelmiş. Hastalık seviyesine kadar çıkmışım ben. Belli ki daha öncesinde anlayamamış, çok kibar bir şekilde uyarılmışım aslında, duymamışım. Böyle baktığın zaman o hastalığın neden, hangi duygu bastırımından dolayı ortaya çıktığını fark ettiğinde, bulduğunda hastalık sana şifasını verecek ve sonra senden gidecek. Çünkü o düne kadar sende değildi, yoktu. Belli ki bir şey söylemeye, haber vermeye, kendine dön demeye gelmiş. Ve bunları duyan iç ses artık şöyle der.
Of, ama artık yeter. Herkesi memnun etmek meziyet değilmiş. Evet, bunu hastalığımla daha da iyi anladım. Bu resmen bir tuzak. Çünkü birini memnun ettiğinde genellikle birini ihmal ediyorsun. Kimi mi? Kendimi. Evet. Ya da kendimi ihmal ettiğimde birini mutlu ediyorum. Yani biri ihmal ediliyor ve tercihim hep karşı taraftan yana oluyor. Bunu fark ettim. İlk defa şimdi şu anda şunu anladım ki ben kendimi seçiyorum. Kendimi ihmal etmiyorum bu saatten sonra. Diyen bir iç sesin varsa, demek ki bu biraz önce yaptığımız diyalog işe yaramış gibi görünüyor. Ha, ne dersin? Hadi devam edelim. Bunu duyan kendin çok sevinir ve sana şöyle söyler. Hayır demek bencillik demek değil. Hayır diyebilmek kendine gösterdiğin öz saygıdır. Çünkü senin de sınırların var. Senin de bir enerjin var. Senin de bir alanın var. Senin de ihtiyaçların var. Bunu görmeni ister. Bunu fark etmeni, bunu anlamanı, buna biraz öncelik vermeni. Eğer sürekli başkalarının ihtiyaçlarına koşar, başkalarına duyarsan, başkalarının sesine koşarsan zamanla senin sesin kaybolur. Ve sonra iç ses ne kadar anlamış olursa olsun, ne kadar ikna görünse de şunun paniğine düşer. Ay, ya sevmezlerse beni? Şimdi böyle yaptım ama evet kendimi seçtim. Çok da alışık olmadığım bir şey bu. Ama ya benden uzaklaşırlarsa? Mesela ya benim hakkımda konuşurlarsa? Buna ne olmuş? Bunun gözü açılmış. Bu böyle değildi. Çok değişti bu. O zaman beni sevmezler. Ya da giderler hayır dediğimde ve ben yalnız kalırım. Ne yapacağım yalnız? Onlarsız. Şimdi suçluluk hissettim. Doğru mu yaptım? Acaba bir daha böyle davranmamalı mıyım? Ben acaba o güvendiğim yere, o alana geri mi dönmeliyim? Dersin. İçin içini yer. Ve ben de sana derim ki, sevgili dostum, sen o zaman hiç sevilmemişsin ki. Hiç kendin olamadığın gibi kendin olan halinle sevilmeyi deneyimlememişsin. Sen kendini olan halinle sevmez, hoş görmez, onaylamazsan bunu senin adına sence kim yapar? Senin değerini evet deyişin değil, kendin oluşun belirler. Burası çok kıymetli. Neden? Biraz önce de hatırlıyorsan söylediğim gibi Kalbini dinledin çünkü. Sen kalbinle şu an uyum içerisindesin. Onunla senkronize oldun. Dışarısıyla değil. İçerisi uyum içerisindeyse dışarısı neden buna ayak uydurmasın? Evet, yavaş yavaş ikna olmuş olan o iç sesin sonra şunu merak eder. Peki ne yapabilirim ya? Nasıl yaparım böyle bir şey? Yani nasıl kendime sahip çıkarım? Bunu daha önce hiç deneyimlemediğim için nasıl hayır diyeceğimi ya da nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ve yine senin sana küçük küçük önerilerin vardır. Ne mi bunlar? Hadi başlayalım. Küçük hayırlarla başla. Bir yere gitmek istemediğinde kibar bir şekilde şu an kendimi iyi hissetmiyorum. Şu an ruh halim galiba iyi değil. Bunu daha sonra yapsak olur mu? Gibi küçük küçük şeylere hayır demeye başla. Karar veremediğinde lütfen hemen yanıt verme. Hemen onu evete çevirme. Evet yaparım, evet gelirim, tamam olur. Eğer kararsızsan lütfen biraz bekle ve de ki ona, sana sonra döneyim, bu konuyu bir düşünüp döneceğim sana. Bana biraz zaman verir misin, bir düşüneyim, bir programıma bakayım gibi. Ve sınır koyduğunda, suçluluk hissettiğinde lütfen kendine şunu hatırlat. Ben kimseyi üzmek istemiyorum. Ama kendimi yok sayamam. Ben de varım. Bunu kalbine daha önce söylemiştim ya. Şimdi dışarıdakilerin kalbine seslen. Ben de varım. Ben de varım. Bunu lütfen birkaç kere söyle. Buna yabancı olan ses tonun, buna yabancı olan kalbin ikna olana kadar, kalbin seni duyana kadar, sen kalbini duyana kadar tekrar et. Kendimi yok sayamam. Ben de varım. Kendimi yok sayamam. Ben de varım. Şunu unutma sevgili dostum. Kendine söylüyorsun şu an. Senin sınırın senin sağlığındır. Kendini ihmal edersen sağlığın seni sana hatırlatacaktır. Lütfen o raddeye kadar gelme. Kendini duy, kalbini duy. Kendine kendini hatırlat. Ben de varım de. Birini memnun etmek için kendinden vazgeçiyorsun ya. Bu sevgi demek değil, bu teslimiyet. Ondan almak istediğin ihtiyaçların için kendinden vazgeçmek. Yani ben sana teslim oluyorum. Her şekilde tüm duygularımla demek. Ve şunu sor kendine. Yani beni değerli yapan şey verdiğim hizmet değil.
Kesinlikle değil. Senin değerini belirleyen şey başkalarını ne kadar mutlu ettiğin değil. Bunu gör, buna inan. Lütfen bak, bugüne kadar bunu denedin, öyle değil mi? Ve bugüne kadar aynı şeyi denediğin şeyler sana aynı senaryoyu getirdi. Sen hep aynı şeyi izledin. Ve aynı döngünün içerisinde yeniden yeniden aynı seni tekrar ediyorsun. Dolayısıyla denenmemişi deneyerek farklı bir senaryo elde et. Farklı bir şey izle ve farklı bir şeyin içerisinde kendin olmayı deneyimle. Nasıl bir sen var orada o filmin içinde? Seyret, bir tanıklık et, bir gör, bir bak. Bence o seni daha çok seveceksin. Senin değerin, senin sevgin, senin ne kadar gerçek olduğunla ilgili. Sahte olan şeyi sen de tasvip etmediğin için o sahteliği kimse sevmeyecektir. İhtiyaçların kadar sevileceksindir. İhtiyaçlar bittiği an sen yine yalnız kalacaksın. Yine yalnız kalmaya mahkumsun. Hani hayır dediğinde yalnız kalacaksın diye korkuyordun ya. İnan bana, karşı tarafın ihtiyacı bittiğinde de yalnız kalacaksın. Her halükarda korktuğun şeyi deneyimleyeceksin. O yüzden değerini, ben varımı kendin olarak ortaya koy. Başkalarının ihtiyaçlarını görerek değil. Ay biliyor musun? Ben bugün hayır dedim. Yani arkadaşım beni bir yere davet etti ve ben gitmek istemiyordum. Çünkü evde biraz planlarım vardı. Bir film keyfi yapacaktım. Neyse gel işte anlatacaklarım var sana dedi. Ben de dedim ki ya şu an kendimi iyi hissetmiyorum. Ruh halim dışarı çıkacak gibi değil. Başka bir zaman bunu yapsak, ben seni dinlesem olur mu dedim. Bir müddet sessiz kaldı. Alışık değil ya. Hani ben şöyle diyeceğim. Şimdi o şunu hayal ediyor. Ya öyle mi kanka? Neyin var? Tamam, tamam dur hemen geliyorum ya. Ya ben senin için hemen hazırım. Hatta kapıda bekliyorum. Böyle anahtarım elimde. Giyinmiş, süslenmiş. Tam da kankam arasın. Böyle bana ihtiyacı olsun. Çıkacak vaziyetteyim zaten ben. Sen ne biçim soru, nasıl konuşuyorsun sen? Tabii ki gelirim diye hayal ediyordu. Ya, tabii biraz mübalağa <laughs> etmiş olabilir. Ancak ben kendimi seçerek, tercih ederek, kalbimin sesini dinleyerek, çünkü sordum ben kalbime, dedim ki canım senin canın ne istiyor, ne yapmak istiyorsun? Gerçekten çıkıp o arkadaşımızı dinlemek istiyor musun dedim. Ay yok, ben bugün film havasındayım. Sen de bana söz vermiştin. Biz bir film izleyecektik baş başa, mısır patlatacaktık, çay demleyecektik. Yani hiç çıkasım ve birinin derdini dinleyesim yok.
Çok güzel öneri bir film var. Onu dinleyip onun üzerinde kendimi, ruh halimi gözlemlemek istiyorum demiştik. Konuşmuştuk ya, bana söz vermiştin dedi kalbim. Hey, dedim şimdi bu beni yer. Gece bir yatarız. Niye hayır diyemedin? Tabii ya, korktun değil mi seni sevmez diye, senden vazgeçer diye, başka arkadaşında koşar, seni dışlar diye korktun değil mi? Dışlanmışlıkta duygun var, tetiklendin sen. O mis gibi ona kendini yaranmak için, yalnız kalmamak için, dışlanmamak için pıt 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 koştun ona der, yer bitirir beni. Ben bu kalple baş edemem. Edemem. Bugüne kadar ettim. Ne sırtım kaldı, ne belim kaldı, ne baş ağrılarım kaldı, ne böyle ciğerlerim nefes alamama, ciğerlerimde hastalıklar oluşmaya başladı. Yok, ben bu kalbe karşı haddimi biliyorum. Dedim ki arkadaşıma gelmiyorum. Birkaç saniye sustu. Aa dedi. Yani onu akşam yapsan dedi. Bak bak, hala sınavım devam ediyor. Yani kalbimi dinleme konusunda ne kadar samimiyim. Samimiyet sınavı. Gerçekten her halükarda ona hayır diyecek miyim yoksa yenilecek miyim? Dedim ki yok akşama yapamam. Akşama çünkü işte eşim geliyor, çocuklarım geliyor falan. Ben şu an yalnızım. Şu an müsaitlik durumum var ve şu an izleyeceğim. İzlemem gerekiyor dedim. Ne güzel ya işte dedi, eşinle izlersin dedi, eşinle birlikte izlersin dedi. Yahu arkadaşım, bir vazgeç artık şu sınavı uzatmaktan. Yani eşimle izleyecek olsam oturur eşimle izlerdim değil mi? Kalbime öyle söz verirdim. Demek ki tek başıma izleyip, tek başıma gözlemleyip, tek başıma böyle kendimle hemhal olabileceğim bir film seçmişim kendime, değil mi? Yani anlayış. Neyse, insanın kendine göstermediği anlayışı dışarıdan beklememesi gerekiyor. Dedim ki yok arkadaşım, bu benim tek başıma izleyeceğim bir film ve ben gerçekten yalnız böyle sakin kafayla izlemek istiyorum. Tabii eğer senin konunda çok önemli ve çok mühim değilse, hani ben şu an çayımı koydum, mısırımı patlattım ve ruh halim de hiç iyi değil. Yani sen iyi değilsin ya, ben de iyi değilim. Benim de bu filmi izlemeye ihtiyacım var. Senin belki bunu bana anlatmaya ihtiyacın var, okey. Ama benim de bu filmi izlemeye ihtiyacım var. İkimizin de bir şeye ihtiyacı var, öyle değil mi? Sen kendi ihtiyaçların için peşinden koşup beni taciz ediyorsun. Ben de kendi ihtiyaçlarımın peşinden koşup sana direnmek durumundayım. Ha tamam o zaman yok, ruh halin iyi değilse şimdi benim anlattıklarımla da çok da ilgilenemeyeceksin. Kanalize olamayacaksın. Aklın da filmde kalacak. Tamam canım, sen filmini izle. Biz seninle daha sonra konuşur, dertleşiriz dedi, biliyor musun? Ay nasıl mutluyum, nasıl mutluyum, nasıl sevinçliyim Allah'ım. Çok teşekkür ediyorum sana gerçekten ya. Çok teşekkürler. Başardım. Sen de başarabilirsin. Sen de yapabilirsin. Çok küçük bir şey bu.
Hı? Şimdi merak ediyorum. Peki ya sen? Kimlere hayır diyemiyorsun? Ailene mi? Arkadaşlarına mı? Partnerine mi? Yoruma yaz, birlikte buluşalım. Çünkü sandığın kadar yalnız değilsin. Ve hayır diyebilen bir sen, özgür bir sendir. Bunu lütfen unutma. Ve son olarak sevgili dostum, başkalarını memnun etmeye çalışırken lütfen kendini unutma. Evet sevgili dostlarım, haftaya yepyeni bir konuyla Duyguyla Duygularımız adlı YouTube kanalımda yeniden görüşmek ümidiyle sizi ve içinizde o hayır diyemeyen tüm senleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.